Bugün sanal gerçeklikte yine Squid Game oynuyoruz. Bonelab'e Squid Game modları yükledik. Yeni modlar var. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hop birader, ne yapıyorsun kardeşim? Düşeceksin binadan aşağı, ne yapıyorsun?
Bıktım artık ya.
Ne demek bıktım ya?
Bıktım işte. Borç içindeyim. Karım beni terk etti. Her şey bitti ya.
Kardeşim karınla ilgili bir şey yapabilir miyim emin değilim ama borçların varsa sana böyle bir kart verebilirim bak. Bu senin işini görecektir.
O ne? Ne yazıyor burada?
Oyun oynayarak para kazanmak istersen bu karttaki numarayı ara beni, yala beni.
Ya arayayım yalayayım mı? Tamam.
Hadi bay bay. Ara.
Alo.
Alo Ali Bey.
Adımı nereden biliyorsunuz?
Biz biliriz. Borç içinde olduğunuzu biliyoruz Ali. Bizimle oyun oynayıp para kazanmak ister misiniz?
Ne? Counter falan mı atacağız? Ne? Ne?
Onun gibi bir şey.
Ha, ben iyiyimdir Counter'da bak.
O zaman biz sizi alırız.
Nasıl al? Nereden biliyorsun nerede olduğumu?
Yarın akşam saat altıda Hacı Ekrem Camii'nin önünde olun Ali Bey.
Aa, bizim orası. Ta- tamam. Nereden biliyorsun Hacı Ekrem Camii'ni sen?
Biz biliriz.
Siz kimsiniz? Kapadı. Hadi camiye gideyim.
Şimdi bak, benim büyük büyük dedem Alperen'in bir taktiği vardı, onu deneyeceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Çekil. Böyle kollarını açıyordu o. Böyle atlıyordu. Böyle tutunuyordu ve çıkıyordu.
Aha.
Aha işte böyle. İşte böyle, gel hadi.
Aa, iyiymiş. Deniyorum. Kollarımı açıyorum değil mi?
Açma açma, gel buraya zıplayacaksın sadece.
Öğrenmem lazım bir sonraki için.
Hayır, bir sonrakinde öğrenirsin. Gel, manyak mısın nesin ya?
Tamam.
Hay gerizekalı, gel buraya.
Tut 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 tut.
Gel buraya. Kaan bırak bırak. Ali bana bak, bu yeşil ışık kırmızı ışıkta benim bir hilem var, sana onu vereceğim.
Ver.
Bak bunu alıyorsun. Bu elindeyken koşuyorsun. Hiçbir şey olmuyor sana. Bunu biliyor musun ne olduğunu bunun?
Biliyorum biliyorum.
Al hadi bunu. Hadi koş.
Deniyorum.
Hadi.
Hah.
Durdum ben.
Ha ha.
Koş Ali koş. Allah, sıkıyorlar.
Bir şey olmuyor.
Sıkıyorlar. <laughs> Helal olsun Ali be.
Aa!
Ali ben nasıl geleceğim lan?
İbo atıyorum. Havada yakala.
Yolla. Allah vallahi çok iyi attın lan. Geliyorum. Geliyorum. Aldım yerden. Allah. Alacağım, gücü kullanacağım. Gücü kullanacağım. Gel buraya. Ah. Beni vuramazsınız. Beni vuramaz. Ah.
Woo!
<laughs> Geliyorum.
Atla, zıpla, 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 tutacağım seni.
Geldim. Ah.
Aa, yakaladım havada.
Totem de patladı vallahi bak. Merak etme, ben yanımda bunlardan birkaç tane daha getirdim. İstediğimiz kadar kullanabiliriz bunları.
O zaman ver. Ne?
<laughs>
Bitti bu. Ha.
Hayır. Hayır.
Ha. Ha.
Ay.
Tamam, kazandım.
Kurtulduk. Çak. Çak.
Çak.
Çak. Al sana. <laughs> Karşıya bir şeyler atmamız lazım. Böyle geçemeyiz.
Ne, ne atabiliriz? Ben hiçbir şey yok.
Dur ben ceplerimi bir kontrol edeyim. Aha cebimde böyle bir şey çıktı. Hadi bak şimdi bununla
Bununla niye bunu cebinde taşıyorsun?
lazım olur. Sakla zamanı gelir zamanı. Hadi bakalım.
Vur bakayım.
Eh.
Di diğerini de bir kontrol et.
Aha vallahi atla atla buymuş bak.
Aa!
İyi iyi gel gel. Bununla sonuna kadar gideriz. Hazır mısın? Bak buna da vuruyorum şimdi.
Hazırım. Sert vur.
Eh, vuramıyorum.
İki elinle, iki elinle İbo.
Elimden kaydı. Ay Allah kahretsin, elimden kaydı ya.
Ne yapacağız o zaman?
Dur dur. Aa atabilirim. Aa atabilirim ben.
Ciddi misin ya?
Alırım alırım. Aa hop.
Aa!
Aa!
Hayır!
Hayır.
Hayır ya.
Benim cebimde başka bir şey yok. Sende var mı bir şeyler? Sen çıkar.
Dur bir kontrol edeyim İbo ya.
Ya senin cebine sığacak şeyden ne olabilir? Ne o ne? O ne? <laughs> O ne lan? Bunu nasıl soktun?
Buradan geçerken aldım.
Kaldır bakayım kollarını. Eh.
Hadi. Artık bana bir şey olmaz.
Atla hadi. Atla.
Dur kurtaracağım seni. Dur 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 tutun. Tutun, hayır. Hayır. Allah kahretsin. Son anda tuttum. Son anda tuttum. Yaşıyorsun değil mi?
Yaşıyorum.
Allah vallahi çektim çıkarttım seni yukarı ha.
Ah. Huh. Bu işe yaramadı. Dur bak şu da var cebimde.
Ne var cebinde daha? Onun yanında ne, ne soktun sen cebine?
İbo bak.
Ulan bu ne? Bu ne? Manyak mısın <laughs> sen bunu?
Ah, bir, bir de bir de bu var.
Sen ver bana ver bunu. Ver ver bana ver ver.
Tamam onunla vura vura gidelim.
Oğlum bu neymiş ya? Sen nerene soktun da çıkar?
Babaannemin çengelli iğnesi o.
<laughs>
Aile yadigarı olarak bana vermişti.
Senin babaanneni yatırayım ben ya. Ha bu kırılmıyor karşı taraf herhalde.
Vur.
Bir de şuraya vurayım. Bak harbiden burasıymış.
Ya babaannemin çengelli iğnesi her zaman işe yarar.
Helal olsun ya. Şuna vurayım bir de. Aha tamam, şu sağ taraftan devam. Devam devam devam. Allah çengelliğine. Aa çengelliği de buraya takıldı, şansa bak. Hayır düştü ya.
Babaannemin çengelli iğnesi.
Ali aferin sana, dediğim gibi ilacı içmemişsin. Şimdi Squid Game'de bizi uyuttukları yere geldik. Buradan kaçacağız. Hiçbir oyuna gitmeden buradan, bu hapishaneden kaçacağız. Ve yıllarca şu duvarı kazdım.
Oh.
Artık buradan çıkıp gidebiliriz. Ama fazla karanlık.
Ve bunu fark etmediler mi?
Yok etmediler. Hadi geç. Hadi hadi çek götürün de ben de geleyim.
Oha buraya ne yaptın İbo?
Marmaray yaptım, Marmaray.
Tırmanay olmuş sanki burası ama.
Hadi tırman oğlum, tırman hadi. Hadi bak basma kafama, basma. Hadi. Örümcek adam güçlerini kullan hadi yürü. La hadi eşek herif.
Dur çıkıyor ama olmuyor.
Ya gel tamam kapıdan çıkalım gel, biz zaten süper güçlerimiz var gel.
Doğru ya gel.
yedi yıldır uğraşıyorum bunun için ama gel. Hadi aç kapıyı. Aç, açılmıyor mu? Ben şimdi bunları bükerim dur. Allah iyi misin?
Uh.
Gel.
Oğlum bu kadar kolay mıydı?
Çabuk alarmlar çalacak, koş.
Dur kahve var burada, kahve alacağım kahve.
Ne yapacaksın kahveyi? Gel buraya, öleceğiz diyorum. Aa burada diğer yakalananlar var. Boş ver bunları. Tamam gel.
Hah boş ver boş ver.
Gel kaçmamız lazım.
Ha burada da bir delik var.
O delik senin deliğin. Yıllar yıllar önce bu ilk Squid Game'lere katılan adamlar kazmış bu delikleri.
Ha.
Bu delikleri kullanarak kaçacağız. Gel hele bu deliğin sonu harika bir yere çıkıyor. Gel gel.
Gelemiyorum.
Gelirsin gelirsin gel. Gel hele bu delikten geçtikten sonra kurtulacağız gel. Özgürlük.
Özgürlük!
Özgürlük.
Aa! İbo yapacağım plana sokayım senin.
<laughs> Nereden bilebilirdim ki, dur vurma.
Gerizekalı.
Bana bak bana bak. Cebime ben de bir şey sokmuştum. Şimdi çıkaracağım bak. Geçen gün üç boyutlu yazıcıyla yapmıştım bak. Allah nasıl?
Oo, oğlum çok güzelmiş lan.
Ama bu, bu işimize yaramaz. Bunu boş ver. Sen var mı cebinden bir şey çıkar hadi. Hadi çıkar. Var mı cebinde bir şey? Hadi çıkar şunları.
Ee, bunlar var.
O ne oğlum, o ne? Uzak tut şunları benden. Tamam at onları hadi. Nasıl atacaksın onları?
Ya bunlar işe yaramaz ya neyse. Ha bak işe yaradı.
Gerizekalı niye ikisini birden attın? Neyse çekil ben atlayayım. Allah! Hop. Tamam hadi sen atla gel ben.
İbo burası daha uzak yapılmış.
Tamam ben tutarım seni gel.
Hazır mısın?
Gel babacını kucağına gel.
Oğlum babacın ne lan? Ne?
Gel gel hadi gel. Gel. Allah! <laughs> Aslanım benim. Hadi şimdi bir sonraki sağ bence. Hadi inan bana, güven bana. Gerizekalı.
<laughs>
Vallahi bence ben buradan oraya ağ atarak atlayabilirim. Hadi. Allah! Allah! Vallahi yaptım. Kazandım. Paramı verin. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan orada?
İbo kurtar beni.
Dur geliyorum. Nasıl çıktın lan oraya?
İbo kurtar beni.
Geldim geldim. Nasıl çıktın buraya sen?
İbo meymun bana tırmanmayı öğretmişti. Tırmanmayı denedim ve kaldım burada. Yükseklik korkum varmış.
Tutun bana, tutun bana. Çabuk sarıl bana.
Bırakamıyorum, bırakamıyorum.
Bırak bırak.
Dur bak şimdi seni tam bu camın üstüne bırakacağım. Bana güven.
Bu kırılırsa ne olacak?
Kırılmayacak, bana güven.
Ee, deniyorum.
Hadi.
Hadi. Aa!
Arkadaşlar bakın beni dinleyin. Bunlar bildiğiniz gibi oyunlar değil. Bakın beni dinlemeniz lazım.
Ya sen niye dinle oğlum, sen kimsin lan?
Ya bir yürü git ya. Hadi gel bak, şekiller var, şekilleri seçelim.
Bence şemsiyeyi seçelim. Şemsiye en iyisi, şemsiye en iyisi.
Yapmayın, durun.
Kesin yukarıdan yağmur yağmur yağdıracaklar. Is ıslam.
Ben bu oyunları daha önce oynadım. Hepimizi öldürecekler burada.
Madem parayı kazandın ne diye geri geliyorsun?
Açıkla. Hadi bunu açıkla.
Tamam hadi gidin. Bu oyun çok güzel bir oyun. Şemsiyeyi seçerseniz <laughs> şemsiye sokup açmaya çalışıyorlar. Hadi gidin seçin.
Oley be, hayalimdi bu. Yürü lan.
<laughs> Ne diyor? Ha, hadi gidin oraya, gidin. Gidin siz geri zekalılar. Hadi git lan.
Ama üçgen daha iyiydi galiba.
Beyler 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 rahat olun. Bakın şimdi nasıl gideceğim. Bakın şimdi bak. Şöyle yapıyoruz. Eh. E, sağ mı sol mu?
Sol.
Bilemedin, sağydı. Eh. Hadi bakalım. Aa!
Aferin sana. <laughs>
Abi bir şey soracağım. Ben özel güçlerimi burada kullanabilir miyim acaba? İzin var mı buna?
Bence bir kural yoktur buna dair yani. Serbesttir.
Hadi bakayım ben bir deneyeyim o zaman. Durun bakın şimdi ne yapacağım. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Allah, düştüm mü sandınız? Düşmem oğlum ben. Woohoo! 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 <laughs> Ezikler gelin lan hadi. <laughs> Sizin parlak bir fikriniz var mı karşıya geçmek için? Ben istediğim zaman geçerim. Ali bak sana yeni ağ atıcılarını, ağ kartuşlarını verdim. Artık örümcek adam olmanda önümde hiçbir engel kalmadı. Böyle ağ atacaksın sonra uçacaksın. Aslanım benim hadi.
Bu kadar basit miydi?
Bu kadar basit, böyle iki binanın arasına atacaksın uçacaksın böyle.
Bir sağ bir sol.
Aynen öyle. Böyle böyle. Hadi göreyim seni. Hadi göreyim seni.
Hop.
Hadi. Lan lan düşme salak herif. Ya oğlum senin bu kadar beceriksiz olduğunu bilseydim. Neyse zaten böyle ağ atmak öğrenilmez. Şimdi sana gerçekten öğreteceğim. Gel benimle.
İbo nereye gidiyoruz? Ya burada ne yapıyoruz?
Bak şimdi.
Ya daha da mı tehlikeli bir şey yapacağız?
Hayır bak şimdi buradan karşıya atlayacaksın. Oradan da aşağı atlayıp ağ atacaksın.
Nasıl ya?
Aynen böyle. Allah! Bak şimdi aynen böyle bak. Aynen buraya atlayacaksın. Sonra buradan da kendini bırakacaksın. Uhu. Aynen böyle kardeşim. Hop hadi şimdi sen de. Hadi yap da görelim.
Gösterdiğin gibi.
Ama dikkat et yani, dikkat et. Ali ne yaptın Ali? Neyse en azından bunların üstüne düşmedi. Neredesin Ali? Ali geliyorum seni kurtarmaya kardeş.
Yardım et!
Ali ne yaptın sen oraya nasıl? Allah süper kahraman oturuşu. Ali neredesin?
Buradayım.
Aa Ali sen Gojo Satoru musun? Bu ne hal?
Tut beni İbo.
Gel tutacağım. Gel bırak kendini.
İbo bak güveniyorum sana.
Gel hadi atla atla hadi. Atla, Allah kahretsin. İyi misin Ali?
Bacaklarım kırıldı galiba.
Öpeyim, hiçbir şeyin kalmaz Ali. Bunun üstüne bir gazete mazete bir şey getirin.